Evet arkadaşlar, bu dersimizde de birinci ve beşinci ünite arasında olan ünitelerle ilgili bir testimiz var. Bunu birlikte çözümleyeceğiz. Bakıyoruz birinci sorumuza. Bir poster var burada. Posterde de yaptığımız gibi önceden de çok yaptık bunlarla ilgili zaten. Belli başlı bilgiler verilmiş. Bizden de diyor ki which of the following does not have an answer in the poster? En çok yaptığınız hatalardan bir tanesi buradaki not'ı görmezden gelmek ve hemen şık işaretlemek. Lütfen bu şekilde ilerlemiyoruz. Does not have an answer in the poster diye bakacak. Hemen eleyerek gideceğim. How long is the event demiş. Bakıyorum. Burada tarihler siz çok net göremiyorsunuz ama 17 ile 24 arası söyleniyor. Yani bir haftalık bir tatil olduğu buradan belli. How long ne kadar uzunlukta olduğundan bahsediyordu biliyorsunuz ki. Bunu eledim. How can the students learn details dediğinde burada da for more information call Jason. Burada bir numara verilmiş. Daha fazla bilgi için arayabilirsiniz denmiş. Daha sonra D şıkkına bakayım bir de. What is the location of the event? Kocaman yazmış zaten. At Green Park diye söylemiş. Ama which equipment should the students bring? Öğrenciler ne tarz ekipmanlar getirmelidir hakkında bilgi yok. Sadece don't forget to bring your equipment demiş ama bunların ne olduğuyla ilgili bir bilgi vermemiş burada. Demek ki benim burada cevaplamam gereken şık C şıkkı. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Ashley'nin arkadaşları, Ashley's classmates wrote their comments on her diary. Here are some of them. Günlüğüne birkaç tane yorum yapmış arkadaşları. Kim yazmış? Alex yazmış, Jason yazmış ve Bill yazmış. According to the comments, who thinks Ashley is a kind person? Kind neydi? Kibar, nazik bir insan olduğuna bakacağız. Your style attracts me all the time. Buradan kibarlığını anlayabilir miyiz? Yani çok senin stilin beni çok böyle kendine çekiyor gibi. Hayır, bunu anlayamayız. Kimi eliyorum. You always share all kinds of things with me. Bakın burada işte size aslında yanıltıcı cevap olarak bu verilmiş. All kinds derken burada aslında her türlü anlamında söyleniyor. Çünkü kind aynı zamanda tür demek biliyorsunuz ki. Ama burada bizden sıfat olarak istiyor. İsim olarak değil, sıfat olarak kibar, nazik bir insan aramamız gerekiyor ama burada bana isim olarak vermiş. O yüzden aslında bu da değil. Tekrar bakıyoruz. You always share all kinds of things with me. Benimle her şeyi paylaşırsın, her türlü şeyi paylaşırsın. Bu onun aslında sırdaş olduğunu gösterebilir. Ama burada onun kind bir insan olduğunu, nazik bir insan olduğunu göstermez. Alex'i de eledim. Hemen buna bakayım. You never forget my birthday. Hatırlayan bir insan olduğu aklımıza gelir. Çünkü hiçbir zaman doğum gününü unutmuyormuş Bill'in. O zaman ben Bill'i de eledim. Orada da kind ile ilgili bir durum yok. Ama Jason diyor ki you always say please when you make request. Bir şey istediğinde her zaman lütfen dersin. Bu da nazik ve kibar bir insana yakışan bir özelliktir. O zaman cevabım Jason olacak. B şıkkı. Devam ediyoruz.
Üçüncü sorumuz. Amber ve Maya after school kulüp buna katılmaya birlikte karar vermişler ve onların şeyleri bunlarmış, interestleri bunlarmış. Bakıyorum, Amber'ın interestleri bunlar, Maya'nın interestleri bunlar. Which of the following is appropriate for both of them? İkisi için de uygun olan acaba hangi kulüp? Şimdi buraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Going camping, preparing dishes, playing online games. Sonra burada playing basketball, watching movies and trekking. Baktığımda going camping ile trekking sanki birbirlerine yakın şeyler. Onun dışında çok da yakın şeyler burada birbirlerine göremiyorum. Bakayım hemen cevaplara. Nature Club var, Sports Club var, Cooking Club var, Cinema Club var. Nature Club'ı ben ikisine de koyabilirim. Camping'de, trekking'de nature ile ilgili. Sports'a baktığımda sports sadece Maya'da var. Basketboldan hoşlanıyor çünkü. Cooking'e baktığımda preparing dishes sadece Amber'da var. Sinema kulüpte watching movies sadece Maya'da var. Bu durumda cevabım A şıkkı olacak. İkisini de ilgilendiren şey Nature Club çünkü. Devam ediyorum. Dördüncü sorudayım. Evet, şöyle birazcık uzaklaştırabilirim. Evet, Peter is playing a game. He should choose the correct moves and find Nancy's favorite activity. Şimdi Nancy hakkında burada bir şey var. Buradan ben doğru cevaplara doğru gide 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 buradan da favori aktivitesini bulacağım Nancy'nin. Bakıyorum. Nancy likes being in the nature because she thinks it's more relaxing. Nature'da olmaktan hoşlanıyorsa bir kere indoor olabilir mi? Olamaz. Nature outdoor çünkü, değil mi? Outdoor'a doğru gittim. Sonra bakıyorum burada. O zaman she is an adventurous person. So she would like to stay in a tent demiş. Tent neydi? Unutmuyoruz. Çadırdı. Çadırda kalmaktan hoşlanırmış. Fishing mi daha uygun? Camping mi daha uygun? Tabii ki camping daha uygun. Aslında çok basit, uzun gösteren ama aslında çok basit olan bir soru. Favori aktivitesi campingmiş. Bunu da çok net bir şekilde bulabildik. Devam ediyorum 5. sorumuzda. Rachel invites her friends for dinner. They are talking about their favorite foods. Arkadaşlarını akşam yemeğine davet ediyor ve favori yemekleri hakkında sohbet ediyorlar. Which of the following dish is suitable for all her friends? Bütün arkadaşları için uygun olan bir yemeği bulmamı istiyor benim buradan. Cooking ünitesi hatırlarsınız ki. I'm not fond of fatty food. Fatty food neydi? Yağlı yiyeceklerdi. İşte kızartmalar falan filan. I'm not fond of dediği de hoşlanmıyorum. Çok da böyle ilgim yok. Yani olmasa iyi olur. I can't stand eating meat neydi? Ete dayanamıyorum, yani nefret ediyorum anlamında dayanamıyorum. İstemiyorum, asla görmek istemiyorum anlamında. I can't stand eating meat. Kesinlikle istemiyor eti.
Bu da diyor ki I never eat junk food. Junk food neydi? Hamburger, pizza, hazır yemeklerden yemiyormuş. I never eat diyor. Asla yemem diyor. Rachel da diyor ki evet tamam diyor. Ben ne yapacağımı buldum. Şimdi ne olabilir? Bakıyorum. Grilled beef yaparsam beef neydi? Büftek et. Meat. Değil mi? A'yı eledim. Hamburger olursa ne olur? Junk food'a girer. Hamburger'i de eledim. Fried potatoes dersen fried nasıldı? Patatesi çok türlü yemek olarak yapabiliyorduk hani ama fried potatoes bunların arasında en aslında sağlıksızıydı. Çünkü kızartma patatesten bahsediyor. O yüzden D şıkkı da fatty food'a girdiği için onu eledim. Vegetable soup hepsi için en uygun olan seçenek olacaktır. O yüzden C şıkkımı işaretledim. Altıncı soruyla devam ediyorum. Önce sorumu okuyayım, ona göre okuyayım. Çünkü uzun bir text var burada. Which of the following can be Jennifer's special dish? Can be dediğine göre olumlu bir şey bakacağım. Özel tabağı bunlardan hangisi olabilir? Burada bana demek ki bir recipe vermiş. Bakıyorum. Jennifer is a chef at a famous restaurant. She makes delicious dishes from different cuisine. Today, Jennifer is cooking the specialty of the restaurant. Here is the recipe. First, in large bowl, mix water, oil, flour and salt. Knead the dough for 2 minutes. Place the dough in a greased pan. Put the cheese, tomato sauce, sausages and peppers on it. Bake it in the preheated oven for 20 minutes. Enjoy it. Bakıyorum. Şimdi burada bir neyi gördüm? Place the dough dediğine göre burada benim bir hamurum olacak bir kere. Bir hamurlu bir şey olması lazım. Hadi spagettiyi belki evde hazır yapıyor olsa spagettide hamur var düşünebilirim, elemeyeyim. Roasted chicken'da benim hamurum var mı? Yok. B'yi eleyeyim. Vegetable salad dediği salata ve sebze, sebzeli salata da olabilir mi? Hamur yok. C'yi de eledim. Homemade pizza'da, evet pizzada da hamur var. O zaman A ve D şıkkı arasındayım. Biraz daha dikkatli bakayım. Biraz daha dikkatli bakıyorum. Yağlanmış bir tavaya şeye koydu, tepsiye koydu. Üstüne cheese koydu, peynir koydu, domates sosunu koydu, sosis koydu ve biber koydu üstüne ve onu oven'da pişirdi. Yani bir fırına koydu. Fırına koyduğu zaman spagetti pek fırında olabilecek gibi değil. Homemade pizzamızı yapıyor aslında burada. Demek ki şıkkım D şıkkı olacak. 6. sorumuzun cevabı. 7'ye bakalım. Şöyle biraz önce okuyalım, sonra küçültüp şıklara bakacağız birlikte. Which of the following application is not used according to the conversation above? Burada öğretmen soruyor. Diyor ki why do you use smartphones? Neden akıllı telefon kullanıyorsunuz diyor. Öğrencilerden bir tanesi diyor ki I use it for playing online games. Bir diğeri diyor ki I always practice my foreign language. Bir diğeri diyor ki I usually shopping online. Bir diğeri de I use it to share my videos. Şimdi baktığımda iki tane şıkkı burada görebiliyorum. Hadi onları başta bir eleyelim. Is not'ı bulacağız bu arada. Olmayanı bulacağız.
TikTok hepinizin bildiği gibi neydi? Video paylaşım platformu. İşte burada söylüyor, değil mi? O zaman B şıkkını eliyorum. Burada shopping yapıyor. Bir tanesi shopping demişti. İşte burada I usually online shopping. A'yı da eledim. Hemen devam ediyorum aşağıya. Bir tanesi foreign language'imi geliştiririm diyordu şurada sanki. I always practice my foreign language diyor. Burada da online translation kullandığına göre evet, yabancı dilini geliştirmek için bir şeyler yapıyor. Peki hiçbirisi pizza siparişiyle ilgili online yemek siparişi veriyor mu? Bakıyorum. Hayır, vermiyor. O zaman benim cevabım D şıkkı olacak. Diğerlerini eleyerek yine buldum cevabımı. Devam ediyorum. 8. sorumdayım. Şöyle birazcık küçültüyorum. Evet, burada yine bir telefon görüşmesi var. Bu telefon görüşmesine göre which of the following can be Sarah's note for Zack? Sarah'nın Zack için bıraktığı not hangisi olabilir? Hemen bakıyorum. David arıyor. Diyor ki "Hi, this is David. Is Zack there?" Zack orada mı diye soruyor. Sarah da diyor ki "Hello, I'm afraid he isn't available at the moment. Would you like to leave a message?" Bir mesaj bırakabilir misiniz? David de diyor ki "Yes, could you tell him we will celebrate at Sun Cafe at 5 p.m. for Jane's birthday" diyor. Sarah da "All right, I will take a note for him. Bye." Şimdi Sarah bir yazı yazacak. Zack için yazıyı yazıp masasına bırakacak. Ne yazmalı? Jane called you, you will meet up at Sun Cafe diyor. Bakıyorum Jane called demiş bir kere. Jane mi call yapıyor? İsimlere bakıyorum. Hayır, Jane call yapmıyor. Sildim. David called you diyor. Bakıyorum David mi aradı? Evet, David arıyor. You will celebrate his birthday demiş. David'in doğum günü mü? His dediğine göre kendi doğum günü mü kutlanacak David'in? His birthday mi? Bakıyorum. Jane's birthday. O zaman bunu da eliyorum. David'in değil, Jane'in doğum günüymüş. C şıkkına gidiyorum. David called you. He invites you Jane's birthday party. It will be at Sun Cafe at 5 p.m. Çok uygun. Çok uygun. Bu olabilir. Tutuyorum ama bir de D şıkkına bakıyorum. Yanlış yapmış olmayayım. David called you. David sizi aradı. You will meet up at Sun Cafe at 5 p.m. for Jane's graduating party diyor. Mezuniyet partisinden bahsediyor burada. Hayır, birthday partisinden bahsediyor. O zaman D şıkkını da elediğimde ilk baştaki düşündüğüm doğruymuş. C şıkkı cevabım olacak. Evet, şimdi 9. sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki çocuklar talking about social networking sites. Sosyal network ağları hakkında konuşuyorlar. According to the speech bubble, Sue thinks social media is useful. Hangisi yararlı olduğunu düşünüyor sosyal medyanın? <clears throat> Bakıyorum, Martin diyor ki social media negatively affects students' success. Yani diyor ki öğrencilerin başarısını negatif bir şekilde etkilemekte sosyal medya diyor. O zaman bu yararlı olduğunu düşünüyor mu Martin? Hayır, düşünmüyor. Eledim.
Rose'a bakıyorum. Rose diyor ki strangers can get our personal information. Yabancılar bizim kişisel bilgilerimizi alabilirler diyor. Bu da yararlı olduğunu demek ki düşünmüyor. Rose da düşünmüyor. Rose'u da eliyorum. Sonra Amanda'ya bakıyorum. Amanda diyor ki social networking sites cause addiction. Addiction neydi? Bağımlılık. Ve bağımlılık iyi bir şey miydi? Asla değildi. Bağımlılık iyi bir şey değil. O yüzden bağımlılık yarattığı için bu da yararlı olduğunu düşünmüyor. Amanda'yı da eledim. Hemen Ted'e bakıyorum. We keep in touch with our friends easily by using social networks. Sosyal networkler sayesinde arkadaşlarımızla çok rahat bir şekilde keep in touch neydi keep in touch? İletişimde kalabiliyoruz. O zaman benim cevabım B şıkkı Ted olacak. Evet, son sorumuzla testimizi bitirelim. Çok güzel bir yine pie chartımız var. The pie chart below shows the results of a study on the most popular products buying online of 100 teens. Which of the following is correct? Correct according to the results. Ne varmış burada? Şöyle azıcık yaklaştırabilirim. Daha net görelim. Kitchen tools, mutfak eşyaları. Books, kitaplar. Plane tickets, uçak biletleri. Clothes, kıyafetler. Mobile phones, mobil telefonlar. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar, bu soruda özellikle dikkat etmenizi istediğim bir yer. Tekrar ve tekrar üstünde duracağım. Gerçekten. Nearly half of the dediği zaman neydi? %50'ye kadar, %50'nin üzerine çıkamaz, yakın. Half yani nearly yakın olmak zorunda. Bunu unutmuyoruz. Burada usually var mesela. Usually neydi? Always'in bir tık altıydı. %90'lardaydı usually de. Hadi birlikte bir bakalım bütün cevaplara. Nearly half of the teens buy technological products on the net. Bakıyorum, technological product ne var burada? Mobile phone var. Değil mi? O zaman %39'muş bu. Olabilir mi? Yarısına yakın sayılır mı? Çok sayılmaz aslında ama bir elimde dursun. Tam bir elemeyeyim ben bunu. Teens never buy books on the net. Bakıyorum, %5 de olsa, bu şu %1 bile olsa, %0.1 bile olmuş olsa bir kişi almış demek olur. Ki olmaz tabii de, yani olur gibi düşünelim. Yani söylemek istediğim şey şu, never varsa bunun 0 olması gerekiyor. 0.1 dahi olamaz. O zaman B şıkkını eledim. Teens usually buy things for cooking on the net. Bakıyorum. Kitchen tools %11. Sadece %11. O zaman ben buna usually diyebilir miyim? %90'a kadar çıkmış olması gerekiyor usually olması için. Hayır, bunu da söyleyemem. Clothes are the second popular product among the teens. Bakıyorum. Bütün tabloya baktığımda birinci en çok seçilen mobile phones, ikinci en çok seçilen clothes. Burada ne diyor? Second popular, ikinci popüler olan ürün clothes. Evet, bu kesin bir bilgi arkadaşlar.
Birinci şıkka baktığımda bakın yine burada karşılaşıyoruz. İki şık da sanki olabilir gibi gelmesine rağmen ki nearly half dediği 45'lerin üzerinde olması gerekiyor aslında ama hani oldu da kafamız karıştı. Hayır, burada çok net D şıkkı çok bariz bir şekilde bu sorunun cevabıdır. O yüzden A'yı da eledim ve D şıkkımı işaretledim. Testimizi bitirdik. Bu 1. ve 5. ünite arasında olan bütün konuları içeren bir testti. Devamında 5. ve 10. üniteyle ilgili testlerimiz de olacak ve size yeni testler göndermeye devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Güzel çalışın. Kendinize çok dikkat edin.